Dil Rehberim kanalından herkese merhaba. Yeni başlayanlar için İngilizce video serisinin on beşinci dersine hoş geldiniz. Herkese içten saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Dersimizin başlığı Question Words yani soru kelimeleri. İngilizce'de soru sormaya ilk adımı atmış oluyoruz böylelikle. Bu dersimizin birinci amacı soru sormaya ilk adımı atmak, diğer bir gayesi ise daha önceki konuların tekrarını sorular üzerinden yapmaktır. Soru kelimelerimizin Türkçe karşılıklarına bakacak, bunlara birer tane örnek verip dersimizi bitireceğiz. Öncelikle how ile başlıyoruz. How nasıl demektir? Örneğin herkesin bildiği how are you sorusundan başlayabiliriz. How are you? Nasılsın sorusu. Ayrıca how bazı sıfatlarla kullanılabilir ve bu sıfatlarla kullanıldığı zaman anlam değişikliğine uğrar. How old are you? Kaç yaşındasın? How tall are you? Boyun kaç? Gibi sorular sorulabilir. Diğer taraftan much ve many kelimeleriyle sıklıkla kullanılır. How much ne kadar demektir ve kendisinden sonra sayılamaz bir isim gelir. How much money have you got? Ne kadar paran var? How many kendisinden sonra sayılabilir bir çoğul isim alır. How many students are there in the class? Sınıfta kaç tane öğrenci var? Burada have got ve has got yapısını, diğer örneğimizde ise there is there are yapısını kullanmış oluyoruz. Who kim demektir ve şahıs sorar. Who is your English teacher? İngilizce öğretmenin kim? Whose yine şahıs sorar, yalnız aidiyet belirtir. Kimin demektir. Whose birthday is it today? Bugün kimin doğum günü? Where, nerede, nereye? Yer sorar. Where do you work? Nerede çalışıyorsun? What, ne sorusunun karşılığıdır. What are you doing here? Burada ne yapıyorsun? Ayrıca what kendisinden sonra bazı isimler alır ve farklı anlamlarda kullanılabilir. When zaman sorar ve ne zaman demektir. When is your birthday? Doğum günün ne zaman? Why neden, niçin, sebep sorar. Why are these here? Bunlar neden burada? Which hangi, nesne sorar.
Which cake would you like to buy? Hangi pastayı almak istersin ya da istersiniz? What time, biraz önce what'ın başka kelimelerle kullanılıp başka anlamlara gelebileceğini söylemiştim. What time zaman sorar. Saat sorar. What time do you usually have breakfast? Genelde saat kaçta kahvaltı yaparsın? Bu örneğimizde ve where ile olan örneğimizde present simple ile ilgili örnekler verdim. Çünkü bundan sonraki dersimiz present simple ile ilgili olacaktır. Soru kalıpları ile ilgili dersimizin sonuna geldik. Sizler daha önceki videoları seyrederek kendi sorularınızı oluşturup kendi çalışmalarınızı yapmayı unutmayın. Bizim yapmış olduklarımız sadece birinci basamak. Sizler diğer basamakları kendiniz ilerlemek zorundasınız. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaptığınız yorumlar bizleri daha iyi videolar yapmaya yönlendiriyor. Bunu unutmayalım. Herkese saygılar, sevgiler, iyi günler diliyorum.